Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA 24'teki kasma, işte droplanma problemlerinden bahsedeceğim. Oyundaki <clears throat> bir oyuncuyla dribbling atarken oyunun böyle yavaşlaması, slow motion'a girermiş gibi bir hale gelmesinin, aynı zamanda işte FPS droplarını en aza indirmenin çözümlerinden bahsedeceğim. Ben arkadaşlar FIFA 24 oynuyordum PlayStation 4 üzerinden ve çok sağda gelmeye başlamıştı. Dedim ki bilgisayarı yükleyeyim ya, ne olacak, hani ne olabilir? Sistemim zaten minimum sistem gereksinimlerini karşılıyordu internet üzerinden baktığımda. Fakat oyuna girdiğimde arkadaşlar deli gibi, hani hayvan gibi FPS drop yiyorum. Sürekli oyunda işte ara sahnelerde FPS düşüşleri oluyor. Sürekli ben oyuncuyla dribbling atarken böyle bir FPS'im, nasıl desem, FPS denmez de işte anlık böyle bir lag girermiş gibi oluyor ve bu kariyer modunda oluyor arkadaşlar. Pingli bir şeyde değil, offline oynarken de oluyor. Böyle hani oyuncu takılıyormuş gibi ilerliyor. Şimdi sizlere ufak ufak teker teker anlatacağım. Birinci çözümümüz arkadaşlar, <clears throat> buradan grafik ayarlarına geliyorsunuz. Grafik ayarlarından arkadaşlar FIFA 24'ü buradan göz atlıyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yere seçip buradan seçeneklerden en yüksek performans alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sizin bilgisayarınıza herhangi bir problem yaratmaz. Sadece ekran kartınızı en yüksek derecede, yani en verimli şekilde verecek performansı sağlar. Bunu yaptıktan sonra <clears throat> buradan çıkabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, iki tane şey olması lazım. Bir tanesi trial olacak, bir tanesi normal FC 24 Exe olacak. Sonra buradan çıkıyoruz. Exploit Protection'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan program ayarlarına giriyorsunuz. <clears throat> Buradan özelleştirmek için bir program ekle diyorsunuz. Tam dosya yolunu seçin diyorsunuz. Buradan şimdi şöyle yapıyoruz. Yine aynı şekilde FIFA 24'ün kurulu olduğu yere geliyoruz. Burada FIFA 24. Buradan arkadaşlar önce FIFA 24 ve sonra da FIFA 24 Trial olarak ikisini ekliyoruz. Buradan aşağı kısma geliyoruz. CFG kısmını tıklıyoruz ve bunu arkadaşlar kapatıp uygula diyoruz. Bunları yaptıktan sonra <clears throat> şimdi ben şunları da bir kaldırayım hemen. Tamamdır. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar güç seçeneklerine geliyoruz. Güç planını seçin. Şimdi bazı bilgisayarlarda güç planlarının arkadaşlar 3 tane olur. Güç tasarrufu, yüksek performans ve dengeli. Şimdi ben nihaiyi de aldım arkadaşlar. Nihai sizin işlemcinizi, ekran kartınızı en yüksek derecede, en yüksek seviyede kullanmanızı sağlar ve oyunlardaki FPS artışınızı sağlar. Çok fazla sağlar. Yani işlemciniz evet ısınabilir ama verebileceği maksimum performansı verir. Eğer soğutucunuz, fanlarınız iyi ise bunu nihai performansa kullanmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmında size bir kod vereceğim arkadaşlar. Bunu vereceğim. Bunu yapıştıracaksınız açıklama kısmından. Komut kısmına geliyorsunuz. Buraya komut yazıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Buraya bunu yazdıktan sonra arkadaşlar Enter'a basıp zaten güç seçeneklerinize geldiğinizde Nihai performans gelmiş olacak. Bunları yaptıktan sonra hemen <clears throat> diğer bir yere geliyorum. Oyun modu kısmına geliyoruz arkadaşlar. Oyun modu kısmında oyun modu kesinlikle açık olacak. Yakalamalar kısmında Game Bar'ın kısmında Game Bar kesinlikle kapalı olacak arkadaşlar. Bunlar arkada çalıştığı sürece sizin bilgisayarınızı her türlü kastırır. Daha sonra görev yöneticisine geliyorsunuz. Alt kısımdan sağ tık tıklayıp sağ tık yapıp görev yöneticisine geliyorsunuz. Buradan başlangıç kısmına geliyorsunuz. Arkadaşlar burada bilgisayarınız açılırken başlangıçta ne açmasını, yani arka planda ne çalıştırmasını istiyorsanız buradan etkinleştiriyorsunuz. Eğer işinize yaramayan şeyler varsa bunları buradan %100 kapatın. Bakın, yoksa gerçekten bilgisayarınıza fazla bir şekilde arka tarafta kullanım yapar ve bu da FPS'inizi düşürür. Daha sonra arka plan uygulamalarına geliyorsunuz buradan. Arka plan uygulamalarını kesinlikle ama kesinlikle kapatacaksınız arkadaşlar. Bunlar en önemli <clears throat> ayarlardan da bir tanesi. Arkada herhangi bir şey çalışsa dahi, en ufak bir şey daha çalışsa dahi bunlar bilgisayarınızı çok fazla yorar. Bu yüzden bunları kapatmanızı öneriyorum. İkinci olarak Xbox'ınız arkadaşlar, eğer Xbox'ı kullanmıyorsunuz ve bilgisayarınız yükteyse önce Xbox'a giriş yapıyorsunuz. Yani hesabınızı açıyorsunuz. Yani Xbox uygulamasına giriş yapın. Daha sonra hesabınız varsa onu kapatın. Oturumu kapatın ve daha sonra Xbox'ı arkadaşlar silin bilgisayarınızdan. Böyle bir şey, böylelikle de işte arka planda Xbox'ta çalışmaz. Xbox gerçekten çok fazla bilgisayarınızı kullanıyor ve bu da arka planda çalışırken oyununuzu çok fazla etkiliyor. Daha sonra arkadaşlar FIFA 24'ün kurulu olduğu yere geliyorsunuz. Dosya konumunu aç diyorsunuz. Buradan FC 24'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Uyumluluğa geliyorsunuz. Şimdi size ufak bir ayar önereceğim. Bunu yaparsanız bazı sistemlerde çalışır, bazı sistemlerde çalışmayabilir. Deneyerek görmeniz lazım. Tam ekranı iyileştirmeleri devre dışı bırak deyip yüksek DPI'den bunu etkinleştiriyorsunuz. Aynı şekilde tüm kullanıcı ayarlarına girip bunu seçip buradan da bunu aktifleştirmenizi öneririm. Bu eğer size çalışmazsa, yine bir çare etmezse arkadaşlar kapatabilirsiniz ya da açabilirsiniz. Faydasını nasıl görürseniz. Şimdi AMD ayarlarına giriyorum arkadaşlar. AMD ayarları aslında burada bizim konu, yani konumuzun ana temeli. Öncelikle FIFA 24'ün burada olması lazım. Eğer burada yoksa da şöyle yapacaksınız. Neredeydi ya? Bir yerden işte, dur hemen arkadaşlar bakalım. Şunu tamam, bir dakika. Heh. Şuradan. Evet. Son oyunlarım yerine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir oyun ekle diyorsunuz. Oyun ekle deyip oyunun kurulu olduğu yere gidip oyunu seçtikten sonra burada zaten oyunlarınız çıkacaktır. Daha sonra FIFA 24'e geldikten sonra arkadaşlar, şimdi burası önemli noktamız. Çok çok önemli noktamız. Birincisi gecikme önleme. Arkadaşlar gecikme önleme ne kadar önemli olduğunu anlatmama gerek yok. Zaten buradaki bilgileri okuyunca anlarsınız. Fakat şöyle bir sıkıntı da var. Bazı sistemlerde arkadaşlar deneyimledim.
Bunu kapatınca oyundaki yırtılmalar, işte bazen laglar olabiliyor. Bunu o yüzden açmanızı öneririm. Yani yırtılmalardan kastım işte gecikmeler diyelim. Görsel gecikmelerden bahsediyoruz. Bu oyundaki hani laglanma dediğimiz şey var ya, aslında o. Bu hem etki edebilir hem etki etmeyebilir. Bunu da deneyerek bakmanız lazım ama size kesinlikle önerim. Şimdi geliyoruz. Dikey yenileme için bekle. Arkadaşlar bunu her zaman açık yapmanız lazım. Çünkü niye biliyor musunuz? FIFA 24'ün optimizasyonu gerçekten berbat. FIFA adı değil FC'ye geçtikten sonra, yani adını FC'ye geçtirdikten sonra ve oyun motorunu bir tık değiştirdikten sonra artık optimizasyon problemleri çok fazla karşılaşmaya başladık. FIFA 22'de hiçbir problem yaşamazken 23 ve 24'te ben deli gibi problemler yaşıyordum. Hayvan gibi problemler yaşıyordum ve bu oyundaki aslında temel sebep arkadaşlar sizin ekranınızdaki yenileme hızı. Yani VSYNC miydi artık o dediğimiz şey arkadaşlar. Yani evet, VSYNC, yani ekran dikey yenileme diyoruz biz buna. Ekran yenileme hızı aslında işte burada yazdığı gibi zaten yırtılmalar, yavaşlamalar, işte geçişlerdeki ara sahneleri geçişlerdeki yırtılmaları azaltır. Oyundaki problemlerinizi en aza indirir. Şimdi bunu açtıktan sonra eğer hala devam ediyorsa bunu direkt buradan gelişmiş senkronizasyonu açmanızı öneririm. Ama olmadıysa bunu buradan direkt böyle de yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum ve benim işimi görüyor. Arkadaşlar bu yaptığımız ayarlar bakın kesinlikle ve kesinlikle en aza indirir. Bakın kökten götürür demiyorum ama en aza indirir. Ben şu anda hala oyunun başına mesela ilk açtığım zaman, oyuna ilk girdiğim zaman bazı kısımlarda ufak ufak droplar giriyor. Bazen oyun slow motion'a giriyor ama dediğim gibi bunlar oyununuzu en aza indirir. Yani optimizasyonu kötü bir oyun, sisteminizde çok çok iyi değilse, benimki gibi mesela RX 564 GB'lık bir ekran kartınız varsa bunlar şu anlık için benim sistemim için yeterli bir ayar. Daha sonra arkadaşlar benim sorunumu kökten çözen ayara geliyoruz. Performans kısmına geliyoruz. Ayarlanıyor kısmına geliyoruz. Şimdi olay burada bitiyor arkadaşlar. Çok fazla yere araştırdım. Çok fazla yere baktım. Hiçbir şekilde hiçbir çözüm bulamadım. Hiçbir şekilde bulamadım hatta. Yani forumlara baktım. Kendim Technopat'ın bir forumu var. Oraya forum attım. Hiçbir şekilde hiçbir zaman bunun çözümünü bulamadım ben. Bu videoyu baştan sonuna kadar izleyen arkadaşlara anlatıyorum bu videoyu. Yani bu kısmı. Arkadaşlar bunun temel sebebi aslında sizin ekran kartınız, işlemcinizin, RAM'inizin aslında FIFA 24'te çalışırken dar boğaz yapabilmesi. Yani yapması. Dar boğaz dediğimiz şey de arkadaşlar aslında sizin sisteminizin tam olarak verimli performans verememesi. Ne kadar sisteminiz iyi olursa olsun dar boğaz yapıyorsa sisteminiz kendi performansını vermez. Örnek veriyorum.
RX 6600 sisteme gidip Ryzen 3200 veya Ryzen 3'lü bir işlemci takarsanız o ekran kartından verim alamazsınız. Aslında FC 24'te de bu olay oluyor. Yani tamamen sisteminizi dar boğaza sokuyor. Bunun da çok kolay bir çözümü var. Aslında dar boğazdan kurtulma önlemi değil. Yani bunu en aza indirme yöntemi. Yani bilgisayarınızı rahatlatma yöntemi. Şimdi arkadaşlar global ayarlar kısmı var. Bakın FC 24 değil. Global ayarlar kısmına geliyorsunuz buradan. Performans kısmına ayarlanıyor. Bu arada bu ayarlarımız AMD ekran kartları için geçerli. Onları da söyleyeyim. Videonun başında söylemedim ama benim için en azından hani çözümü olan şey buydu. Zaten internette bir sürü Nvidia ile alakalı da şeyler var. Forumlara, YouTube'daki videolara bakarak çözebilirsiniz bu problemi. Arkadaşlar hız aşırttırma GPU. Bu sizi aslında bilgisayarınızı birazcık daha hızlandırır. Güç tüketimini arttırır. Buradaki işte GPU ısısını birazcık daha arttırır. Yani ekran kartınızı ısındırır birazcık daha. Ama ekran kartınızın da maksimum verebileceği verimi vermeye çalışır. Bunu arkadaşlar hız aşırtma GPU'ya çektikten sonra buna ilerle diyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız, merak etmeyin. Çökmesine neden olabilir falan filan diyor. Bazen o, yani ben hiç yaşamadım. Bazı sistemlerde çok fazla eğer arkada şey açıksa, işte burada herhangi bir problemler, yani burada bir sürü falan uygulama çıksa bazen olabiliyor sistem çok fazla aşırı derecede yüklendiğinden, yani ekran kartının yüklendiğinden daha doğrusu. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ilerle diyorsunuz. Burası seçilecek. Burada işte böyle bir nasıl desem artı işareti gibi bir şey olacak. Daha sonra burada işte sizin GPU saat hızınızın önerilen şey olacak, yazacak. Daha sonra FIFA 25'e giriş yapacaksınız. FIFA 25'e giriş yaptıktan sonra oyun ayarlarına geliyoruz şimdi arkadaşlar. Benim oyun ayarlarım şu anda böyle değil. Burada gördüğünüz ayarların hepsi benim böyle değil. Ben bunları bir YouTube videosundan aldım ve ekran görüntülerini buraya koydum arkadaşlar. Peki niye diye soracaksanız, şimdi arkadaşlar şöyle bir problem var. Bu ayarları yaptıktan sonra ben FIFA 24'te evet FIFA 24'te alt tab atamaz oldum. Yani alt tab atamıyorum hiçbir şekilde ama oyun ayarlarım, yani oyundaki hiçbir problemim kalmadı. Bu belki benim sistemimle alakalı olabilir. Sizde yaşamaya, yani sizde bir problem olmayabilir ama ben büyük ihtimal şu kısımdan kaynaklanıyor diye düşündüm. Çünkü hem hız aşırttırma GPU yapıp hem de buradan çözünürlüğü vesaire falan düşürdüğümüzde bir tık problem yaşayabiliyoruz. Şimdi önce oyun ayarlarına gelelim. Hatta şöyle yapalım. Ben oyun ayarlarından önce size bir ayar daha göstermek istiyorum. Buradan görüntü ayarlarına gelin. Gelişmiş görüntü ayarlarına gelin. Arkadaşlar şimdi benim monitörüm normalde 75 Hz. Bakın 75 Hz'e kadar çıkabiliyor ama ben 60 Hz'e sabitledim şu anda.
Oyundaki yırtılmaları da en aza indirmek istiyorsanız arkadaşlar bu 75 Hz'i, eğer monitörünüz 75 Hz'se bunu 60 Hz yapın. Şimdi mesela şöyle, eğer oyunda 144 mesela 144 Hz bir monitörünüz var diyelim ve 60 Hz, 60 FPS alabiliyorsunuz. Bunu 60 FPS'e kilitlemenizi tavsiye ediyorum. Yani ediyorum. Mecburen yapmak zorundasınız. Tabii ki de monitörünüzün oradaki hertzinden yararlanamazsınız. Fakat oyundaki aslında işte yırtılmalar, laglanmalar bir tık da yenileme hızından dolayı kaynaklanıyor. Bu yenileme hızı arkadaşlar çok önemli. Hem dikey yenileme hızı hem de monitörünüzün normal buradaki yenileme hızı çok çok önemli. Yani 75 Hz'e ben birkaç droplanmalar yaşadım ve bunu en aza indiren 60 Hz olarak karar verdim. Bunu siz deneyerek tekrardan çözeceksiniz. Geldik buraya. Telefon çalıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın telefon için. Şimdi geldik çözünürlük kısmına. Çözünürlük kısmına arkadaşlar ben bunu 1366'ya 768 olarak ayarladım. Ben de en güzel bir şekilde performans veren oydu. Siz bunları deneyerek çözersiniz daha iyi olur. Yani deneyerek bunları halledeceksiniz. Görüntü modunu ben tam ekranda kullanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tam ekranda veya penceresiz ekran modunda kullanmanızı öneriyorum. Yenileme hızını arkadaşlar burada direkt yenileme hızı sabit kalacak. Yani 60 Hz olarak burada direkt bunun sabitlenmesi lazım. Bu sabitlendikten sonra kare hızı FPS'inizi arkadaşlar 60 FPS olarak ayarlıyorsunuz. Dikey senkronizasyon kapalı, dinamik çözünürlük ölçeği de kapalı. Arkadaşlar aslında dikey senkronizasyon niye açık ya da kapalı olarak durumlarda değişebilir. Ben de burası açık, burası kapalı. Bazen burası kapalı da olabiliyor. Size göre bu, yani sizin sisteminize bağlı aslında. Bunu ayarlayacaksınız. Daha sonra ara sahne kalitesi. Ara sahne kalitesi arkadaşlar tam kare hız olacak. Aşağıdaki telli saç işleme ve taraftar ayarları arkadaşlar. Hepsi telli saç kapalı, diğerleri düşük olacak arkadaşlar. Hepsi düşük olacak. Daha sonra geldik oyun ayarlarına. Erişilebilirlik kısmından arkadaşlar oyuncu göstergesi boyutunu küçük yapıyoruz. Bunlar 2-3 FPS olsa FPS'inizi arttırır ve droplamaları en aza indirir. Daha sonra buradaki bütün ayarları kapatıyoruz. Bunu küçüğe alıyoruz. Geldik bu kısma. Radar. Arkadaşlar radarınızı olabildiğince 2D'de veya kapalı olarak kullanmaya çalışın. 3D yaptığımız zaman oyunda bazı sahnelerde, bazı kısımlarda FPS dropları yaşayabilirsiniz. Tabii ki de bu oyunun gerçekçiliğini arttırır ama 2D ve kapalı yapmak her zaman çözüm olabiliyor. Kimlik göstergesi, soluk bunlar varsayılan kalabilir. File gerginliğini arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın sistemi aşırı düşükse bunu ben gergin yapmanızı <coughs> tavsiye ediyorum. Kusura bakmayın.
Gergin yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben gevşek kullanıyorum çünkü şut attığım zaman kaledeki o filenin hareket etmesi bana çok daha fazla oyundaki zevkimi arttırıyor. Çok fazla daha zevk veriyor. Bu yüzden ben bunu gevşek olarak kullanıyorum. Bir problem yaşamadım ama bunu da düşürerek bakabilirsiniz. Geldik buraya arkadaşlar. Bunlar bu arada erişilebilirlik kısmından bakın arkadaşlar. Erişilebilirlik kısmından bunları ayarlıyorsunuz. <laughs> Bunlar görsel kısımdan. Pardon. Karıştı. Bunlar görsel kısımdan ayarlanıyor. Görsel kısma geldik. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz her şeyi kapatıyoruz. Ben her şeyi kapattım. Hypermotion analiz grafikleri. Bunlar arkadaşlar siz gol attıktan sonra işte şut kaç saat, işte kaç kilometre hızla gitmiş, işte vesaire falan bunları gösteriyor. Bunu kapatacaksınız. Bunu da kapatacaksınız. Aynı şekilde bunlar da kapalı olacak. Ben de bunların hepsi kapalı. Ben böyle çözdüm arkadaşlar. Yani benim sistemimde şu an böyle en iyi şekilde performans veriyor. Bunlar kapalı olacak. Bunlardan aynı şekilde radarı kapalı veya 2D'ye çekeceksiniz. Kamera kısmından da arkadaşlar bakın, kamera kısmı da bir tık önemli. Şimdi genellikle bazı arkadaşlar EA'nin kendi kamera açısını kullanıyor. Fakat ben ikisini de denedim. Hem taktiksel var arkadaşlar benim önerdiğim. Hem taktiksel hem de EA'nin kamerası. Şimdi EA'nin kamera açısı arkadaşlar ekranı çok fazla bazen dışarı çıkartabiliyor. Yani dışarıdaki hem taraftarlara hem de atmosferdeki işte bayraklara falan çıkardığı için oyundaki bazen FPS'leri ve droplanmalar yaşayabiliyor. Yani mesela işte sol taraftan sağa doğru bir oyuncu dribbling halindeyse sağdaki flamaları yüklerken bazen oyun sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden ben taktiksel aldım. Taktikselde direkt en yukarıdan baktığınız için hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben taktikselde kullanıyorum. Onun dışında arkadaşlar herhangi bir şeyimiz kalmadı. Sizlere anlatabileceklerim bu kadar. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi için hem işte ne bileyim artık ne isterseniz bilmiyorum ya. Ben şu anda kendi yaşadığım bir problemi ve hiçbir yerde çözümünü bulamadığım için bunu çekme kararına vardım. Aklıma gelmişken de bir çözüm daha söyleyeyim ben size arkadaşlar. <laughs> Ayaküstü hemen. Eğer driver <laughs> konuşamadım. Driverlarınız güncel değilse bunları da güncellemenizi öneririm. Güncelleştirmeleri kontrol edip buradan en güncel versiyonunuzu ekran kartınızın indirmenizi öneririm. Aynı şekilde Windows update'lerinizin de en son sürümde olması lazım. Çünkü ekran kartınıza gelen update'ler bazen Windows update'leriyle, mesela update'leriyle toplu update'ler geliyor. Hem Windows'un işte mesela ekran kartları için olsun, işlemciler için olsun fazla fazla optimizasyon iyileştirmeleri geliyor ve o yüzden sistemdeki Windows update'leri de yapmanızı öneriyorum. Arkadaşlar uzun zamandır böyle videolar çekmediğim için bazen kekelemiş olabilirim, bazen sıkıntılar yaşamış olabilirim. Kusura bakmayın. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Elimden geldiğince yani Bir şeyler yapmaya çalıştım. Sizlere teşekkür ediyorum. Destekleyip takipte kalmayı unutmayın. Bu ayar dediğim gibi AMD ekran kartları için geçerli. Nvidia ekran kartları için bu yaptığım bazı şeyleri yapabilirsiniz ama AMD yani bu kısım sizde olmayacağı için bu kısımdaki sıkıntıları, yani oyundaki belki sıkıntıları bence buradan çözüyoruz. Yani AMD'nin her şeyinden çözüyoruz. Çünkü bana öyle geldi yani ben her şeyi denedim ama buradan yaptığımız ayarlar sonrasında çözdüm. Tabii ki diğer ayarlar da FPS'inizi bayağı bir etkiliyor ama droplanmaları vesaire falan en aza indiren kısım performanstan ve aynı zamanda oyunun işte o dikey yenileme hızını falan sabitlememizde çözülüyor her şey. Bu yüzden olabildiğince her şeyi ayarlamaya çalışın. Bu bir sohbet videosu gibi oldu ama arkadaşlar dediğim gibi en aza indirmek için bunu yapıyoruz. Aklıma daha fazla bir şey gelmiyor zaten. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.